Tiroid kanseri cerrahisi nedir? Tiroid kanseri, boyunda yer alan tiroid bezinde gelişen malign tümörlerdir. Cerrahi tedavi, tiroid kanserinin en önemli ve en etkili tedavi yöntemidir. Ameliyatta kanserin türüne ve yayılımına göre tiroid bezinin bir kısmı veya tamamı çıkarılır. Hangi durumlarda uygulanır? Tiroid nodülünde biyopsi ile kanser tanısı konulduğunda, ultrason veya diğer görüntüleme yöntemlerinde şüpheli kitle saptandığında, kanserin tiroid bezi dışına yayıldığı düşünüldüğünde, lenf bezlerine metastaz şüphesi olduğunda, tiroid kanserine bağlı yutma veya nefes darlığı gibi şikayetler geliştiğinde, tiroid kanseri cerrahisi hastalığın kontrol altına alınmasını ve sağ kalım oranlarının yükselmesini sağlar. Ameliyat sonrası gerekirse radyoaktif iyot tedavisi ve endokrinoloji uzmanı eşliğinde ilaç tedavisi ile takip süreci devam eder. Bu sayede hastalar erken tanı ve doğru cerrahi müdahale ile sağlıklı bir yaşama yeniden kavuşabilir.